Lorentlabs'ten herkese merhaba. Ben Gökhan Ateşoğlu. Şimdi size çok güzel bir sorum var. Otonom arabalar araba sürmeyi nasıl öğreniyor? Eğer cevabını merak ediyorsanız hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Son zamanların gelişen teknolojisi, sürücüye ihtiyaç duymayan otonom arabalar. Tesla'nın öncülük ettiği piyasada Apple, Toyota ve Xiaomi gibi teknoloji devleri de adeta yarışa girmiş durumdalar. Otonom arabalar herhangi bir sürücüye ihtiyaç duymaz. Hatta herhangi bir çevre bilgisi vermenize dahi gerek yoktur. Tüm hamleleri gelişmiş algoritmaları tarafından planlar ve uygular. Bu algoritmalar arabaların güvenli bir sürüş gerçekleştirmesi için her türlü veriyi analiz etmek zorundadır. Peki son seviye olarak bilinen tam otonom arabalar sürmeyi nasıl öğreniyor? Porsche Otonom Araçlar Departmanı'nda çalışan Clara Marina Martinez verdiği röportajda bu sorunun ilginç cevaplarını paylaşmıştı. Otonom araçlar klasik arabalara göre daha kullanışlı ve daha güvenli iddiasıyla karşımıza çıkıyor. Ancak nasıl insanlar araba kullanmak için zaman ayırmak zorundaysa, geliştirilen algoritmalar ve robotlar da aynı şeyi yapmak zorunda. Ayrıca makineler insanlar kadar hızlı öğrenmiyor. Hatta Amerika merkezli araştırma şirketi Rand Corporation'a göre ortalama bir sürücü kadar güvenli algoritma geliştirmek için 100 otonom arabadan oluşan bir filonun 365 gün 24 saat boyunca çalışması ve 14 milyar kilometre yol kat etmesi gerekiyor. Ayrıca ortalama bir hızla bu yolun 400 sene süreceğini belirtiyorlar. Otonom araba teknolojisinde algoritma tasarlamak o kadar zahmetli bir iş ki, ulaştırma şirketi Uber, otonom arabalar için açtığı geliştirme bölümünü kapattı. Bunun yanı sıra pek çok otomobil şirketi devi geleceğin teknolojisine nereden başlamaları gerektiğini bilmiyorlar veya bu zahmeti çekmek yerine sektörün öncülerinden olmamayı tercih ediyorlar. Yine de otonom araba teknolojisi bir gerçek. Bu gerçeği geliştirmek içinse bazı firmalar varlarını yoklarını ortaya koyuyor. Ancak otonom araba teknolojisi her ne kadar aşırı gelişmiş olsa da duygusuz varlıklar tarafından kontrol edildiği bir gerçek. Bu teknolojik cihazları herhangi bir insani duygu beslemeyen yazılımlar yönetiyor. Her yerde gördüğünüz ikilemlerden bahsediyorum. Hani bir seçim yapılması gerektiğinde 3 yaşlı mı ölmeli yoksa bir bebek mi ölmeli gibi ikilemler. Veya tren yolunda giderken tam karşında 10 kişinin olduğu bir senaryo veya trenin yolunu değiştirebilerek bir kişinin ölmesini sağlayabileceğim bir senaryo gibi. Bu sorulara vicdani yönden biz bile cevaplar veremiyorken bu algoritmaların ne tür tercihlerde bulunması gerektiği hala tartışılıyor. Tüm bunlara rağmen sizce otonom arabalara güvenmeli miyiz? Tüm bu işlemler için vakitlerinin olmadığını belirten Porsche mühendisi, ürettikleri algoritmalara simülasyon oyunları oynattıklarını belirtiyor. Bunu yapmak için oyun motorlarında ultra gerçekçi görüntüler ürettiklerini ve algoritmanın karşılaşabileceği tehlikeleri simüle ettiklerini ekliyor.
Böylece algoritmanın karşılaşabileceği tüm aksiyonlara nasıl bir reaksiyon vermesi gerektiği kodlanıyor. Üretilen bu sanal görüntülerde tüm nesnelere fiziksel özellikler atanıyor. Mesela binalar serttir, insanlar yumuşaktır gibi. Böylece algoritma araç içindeki kameralar ve kullanılan sensörler sayesinde maddeleri kolaylıkla birbirinden ayırıyor. Uygulaması gereken rota yine bu algoritmalara simülasyon oyunları sayesinde öğretiliyor. Tüm bu işlemlerden sonra algoritma gerçek arabalarla gerçek pistlerde test edilerek kontroller sağlanıyor. Tüm bu işlemlerin çok hızlı gerçekleştiğini belirten Martinez, önümüzdeki yıllarda ulaşılan teknolojinin herkesi şok edeceğini iddia ediyor. Üretici tarafındaysa normal insanlardan çok daha güvenli otonom arabalar ürettiklerini, ayrıca bu arabaların tercih yapma durumuna düşmemesi için çalıştıklarını da belirtiyor. Yine de herhangi bir tercih yapması gerektiği durumlarda kimse neyin seçileceğini bilmiyor. Herhangi bir seçim yapılsa dahi kimin suçlu olacağıysa tam bir muamma. Evet, bu videomuzda otonom araçların nasıl çalıştığına şöyle kısaca bir değindik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.